Ozan şefimiz merhaba.
Günaydın.
Günaydın, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Cevahir, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün çok güzel böyle bir iki kombinasyon yapacağız. Balık, yanında tabii ki sonrasında tatlı helva olması gerekiyor.
Evet, balık ve helva. <laughs> Evet.
Değil mi? Böyle alışmışız, damak tadımız böyle alışmış.
Evet. Biz böyle, evet çok enteresan da bir efsaneler var neden böyle olduğu ile ilgili. Ama biz seviyoruz gerçekten yani fırınlanmış helvayı ve çoğu insanlar bu kadar pratik bir şeyin hala nasıl yapıldığını bilmediklerini fark ettim. Bana bununla ilgili birkaç geri dönüş geldi. Neden yapmıyorsunuz bu helvadan <laughs> falan diye. Halbuki çok basit bir şey aslında. Hani buna böyle bir ihtiyaç olduğunu düşünmemiştim ama bugün bahsedeceğiz. Bu nasıl dışı çıtır, içi yumuşacık fırında helva yapılıyor. Nasıl servis ediliyor ondan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Çok basit bir pratik bir tarif. Bir de onun dışında alışılagelmişin dışında bir balık reçetemiz var burada. Domates soslu, böyle yarı kızartma yarı buğulama gibi olacak. Öncesinde bir beyaz balık türevlerinden bir tanesiyle böyle bir köfte harcı hazırlayacağız ki bunu dilediğiniz balık yapabilirsiniz.
Kılçıkları temizlenmiş olması gerekiyor değil mi?
Kılçıkları, derisi, kafası her şey ayıklandı. Sadece burada löp etleri var. Ama ben kılçığını, derisini ve kafasını da burada bir balık suyu haline getirdim. Çünkü yapacağımız domates sosunun içerisine bir ekstra bir lezzet ve derinlik versin diye, daha besleyici olsun diye yapacağım.
Ondan sos mu yapacağız?
Balık suları hazırlarken böyle saatlerce bildiğimiz kemik suları gibi fokur fokur kaynatmaya gerek yok. 45 dakika, 1 saat gibi bir süre içerisinde hazırlanıyor aslında. O yüzden ben yayın öncesinde onları içerisine koydum.
Evet.
Şimdi hemen ben şu köftenin yapımına geçiyorum.
Bu köfte olacak aslında, balık köftesi gibi.
Balık köftesi olacak bir yerde dediğin doğru.
Hı hı.
İçerisine hemen şu etleri ekliyorum.
Tabii kılçıkların tamamen ayrılması çok çok önemli.
Evet.
Avrupa'da yaşayan izleyicilerimiz biliyorlar. Genelde Kuzey Avrupa'da marketlerde, hatta böyle pazarlarda bol bol çeşit çeşit balıklar vardır. Marketlerde de zaten paketlerin içerisinde tamamen kılçığı ayrılmış taze balıklar satılıyor.
Filote şeklinde.
Ben pangayı çok severim. Sen böyle bahsedince, evet böyle bahsedince beyaz balık ve türevleri diye aklıma direkt panga geldi.
Aa, ben de bayılırım panga balığına. Evet.
Çok da lezzetli oluyor. Türk ismi nedir bilmiyorum. Panga mı?
Panga Türk bir balığı değil. Bildiğim kadarıyla uzak doğuya ait bir balık.
Uzak Doğu'ya bir ait bu.
Yanlış hatır. Evet, Tayland o civarlardan sanırım.
Çok böyle evet.
Uzak doğudan gelen bir balık türü ve ama çok güzel. Böyle nötr bir tatlara sahip. Böyle bazı balıkların kendine has ağır bir kokusu tadı olur yani seçersin de kokusundan. Bu hamsi dersin, bu barbun dersin falan.
Evet, evet.
Palamut dersin. Onda öyle bir şey yok. Hiç kokmayan bir balık gerçekten. Kızartması da, buğulaması da herhangi bir türevi de güzel oluyor, lezzetli oluyor.
Çok da lezzetli oluyor. Türkiye'de fazla bulunmasa da Avrupa'da çok sıkça denk geldiğimiz bir balık türü.
Evet, Türkiye'de fazla yok ama benzerleri, mezgit mesela buna yakın bir balıktır.
Onu kullanabilirler mi? Evet.
Bu kullanılabilir gerçekten. Mezgit de olur, pangada.
Panga da kullanılabilir değil mi?
Panga da olur, levrek olur, çipri olur. Bu tarz balıkların hepsini kullanabiliriz. İçerisine şu yeşilliklerimi de ekliyorum. Ekmek kırıntısını ve yağın hepsini eklemedim. Köftenin kıvamına göre bunları arttırıp azaltabilirim.
Normal köfte gibi mi yapıyoruz?
Aslında birazcık şekil alabilen bir forma gelmesi bizim için yeterli.
Biz soğan koymuyoruz.
Amaç bunların hepsini karıştırmak, biraz da ufaltmak.
Bu arada buna geçmeden önce hemen şurada ben domates sosunun içerisindeki malzemeleri eklemek istiyorum ki biraz zaman kazanalım. Şurada birazcık zeytinyağımız vardı.
Evet.
Ekliyorum. İçerisine ardından rendelenmiş soğan, sarımsağı ve domates ekleyeceğim. O orada ısınırken ben buna devam edeyim hemen.
Soğan koymadık değil mi?
Güzelce karıştırıyoruz.
Soğan koymadık.
İçerisinde soğan var, sarımsak var.
Soğan, sarımsak var, hepsi var.
Hepsini ekledim.
Orayı kaçırmıştım. O zaman normal köfte gibi bir tarif diyebiliriz.
Bir yerde öyle, evet.
Sadece balık koyuyoruz ayrıyetten.
Çok ekstrem bir şey yok içerisinde.
Hı hı.
Sadece kişniş var. Ekstrem olarak belki içerisinde bulabileceğiniz. Kıvamına bakıyorum. Biraz...
Yeşillikler de güzel bir aroma verecektir balığa.
Evet, kesinlikle hem görüntü hem de lezzet açısından bizim için önemli burada.
Hatta balık kokusunu sevmeyenler için, balık tadını çok sevmeyenler için güzel bir köfte olacak. Ben çocuklar açısından düşündüm yine.
Bir miktar daha ekmek kırıntısı ve yağ ekledim. Tekrar çırpıyorum. Biraz da sallıyorum makinemi altı üstü bir araya gelebilsin diye.
Evet. Katı olacak mı? Elle şekil verebilecek miyiz?
Dur, seni duyamadım. Bir daha söyle Cevahir.
Katı olacak mı? Elle şekil verebilecek miyiz?
Elle şekil verebileceğimiz bir kıvamda olmasını istiyoruz zaten. Bu yeterli. Hemen şunu şu kaba boşaltayım.
Hı hı.
Spatulamın yardımıyla. Şunu hemen şuraya aktaracağım.
Hem buğulama hem kızartma nasıl olacak çok merak ediyorum.
Yani hafif bir kızartacağız çünkü çok dağılmasını istemiyorum bunun. Ondan sonra domates sosunun içerisine girip pişecek.
Ha, yine böyle ön bir kızartma işlemi olacak.
Hemen şöyle. Hafif bir kızartma yapacağız. Tam anlamıyla kızartma işleminde bitmeyecek bizim pişirme işlemimiz. İki aşamalı olacak pişirmesi.
Hı hı.
Böylelikle biraz daha az kokuyor bu arada eviniz. Haliyle.
Evet.
İçerisine bir miktar da ekmek kırıntısı alacak. Şöyle elimle de bunun hepsini koyuyorum.
Kontrollü bir şekilde gidebiliriz ekmek kırıntısını.
Evet, kontrollü bir şekilde koymakta fayda var.
Galeta unu da koyabiliriz değil mi?
Galeta unu da koyabilirsiniz ama köftenin rengini biraz koyulaştırıyor o.
Hı hı.
Balık yediğinizi hissetmek istiyorsanız böyle içerisinin beyaz beyaz olmasını beklersiniz ya hani. O yüzden biraz daha kabuksuz ekmek kırıntısıyla yapmakta fayda var bizim kullandığımızda.
Evet. Ekmek ıslatıp koyabilir miyiz yoksa kurutalım mı ekmeği?
Ekmek ıslatıp koymanız, biz aslında içerisindeki nemi emmesini istiyoruz.
Kırıntısı.
O yüzden kuru ekmek kırıntısı kullanıyoruz.
Hı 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 hı.
Hemen şuraya bir yağ koyuyorum. Bunu birazdan kızdıracağım.
Kızartacağız.
Burada hazır kızmış
Domates sosu da şimdi hazırlıyor. Ah ah. Biraz fazla kızarmış.
olur, hiç dert değil. Hemen içerisine ekliyorum. Kenara aldım.
Şimdi bu domates sosunu hazırlayacağız ya, bu domates sosunu da mı kendimiz rendeliyoruz? Yoksa böyle hazır domates sosu mu kullanabilir miyiz?
Konserveler var. Böyle püre haline getirilmiş versiyonları var. Sıvı hale.
Ya da yaz domatesleri var evde olanlar, kavanozlar. Onlar da...
Bunları da yapabilirsiniz tabii ki.
Hı hı.
Çok da güzel olur bu arada. İçerisine hemen domates sosunu ekliyorum. Altını biraz kısacağım şimdi.
Hı hı.
Şunu biraz azaltalım. Evet. Domatesler zaten rendelendiği için bu yüksek yağda hemen pişti. Ben de yanmasının önüne geçmek için hemen içerisine domates sosunu ekledim.
Biraz katılaşmasını mı bekleyeceğiz değil mi?
En son içerisine
Katılaşacak biraz da.
evet birazcık pişecek. O aşamada ben de hemen şurada köfteleri sana göstereyim. Köfteler gördüğün gibi oldu.
Büyüklüğü ne kadar? Oo, bayağı büyük yapıyoruz.
Büyük yapacağım, evet.
Pişer değil mi içi?
Birazcık daha tabii. Dediğim gibi burada aslında hafif bir kızartma işlemi yapacağız.
Bu arada fırınlayabiliriz.
Çok özür dileyerek. Fırınlayabilirsiniz tabii ama tencerede bitirmek istedim ben bunların hepsini. Biraz daha pratik oluyor benim için.
Hı hı.
Şöyle bir miktar yağ koydum.
Yapışmasın diye.
Yapışmasın diye yağ kızarana kadar köftelerimi porsiyonlayacağım.
Hı hı.
Yağda birazcık kızartacağım. İki tarafı da hafif kızardıktan sonra domates sosunu içerisine bırakacağım bunların hepsini.
Kızgın yağda değil mi?
Bu domates sosunun içerisine bir miktar balık suyu girecek birazdan. Ben bunun birazcık pişmesini, koyulaşmasını istiyorum.
Hı hı.
Birazcık daha piştikten sonra içerisine balık suyu ekleyeceğim. Baharatları ekleyeceğim. Bir taşım kaynayacak sosumuz. O arada da bizim köftelerimiz birazcık kızarmış olacak. Daha sonra ikisini bir araya getireceğim. İstersen bu aşamayı bir sonraki geldiğinde devam edebiliriz. Ben de ön pişirmelerini yapmış olurum.
Olur. Zaten herhalde helva kolay bir işlem değil mi?
Evet, helva çok basit.
Çok basit.
Bunların ikisini bir araya getirmeyi en son sen geldiğinde beraber yapalım. Daha iyi olacaktır.
Evet. Daha güzel olur. Hem de programın sonunda da sıcak sıcak kalmış olur.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle. Balık sıcak yenir.
Ellerine sağlık.
<laughs> Tamamdır.
Ellerine sağlık. Kolaylıklar diliyorum. Şimdi balık köfteleriyle baş başa bırakıyorum seni.
Rica ederim, bekliyorum seni burada.
Ben konuklarımı çağıracağım.
Teşekkür ederim.
Evet, Ozan şefimiz.
Buyur Cevahir, ben de seni bekliyordum.
Evet. Güzel bir sohbetti. Konuşmak bile insanı duygulandırsa da böyle bir şey oluyorsun yani. Evet, konuşmamız gerekiyordu.
Evet, konuşulması gerekiyor.
Duygulansak da yapmamız gerekiyor. Kaçmamak gerekiyor.
Ne kadar hoşumuza gitmese de olanlar bunlar.
Evet. Şimdi tariflere dönelim.
Evet. Tarife dönelim. Ben balık köftelerimi kızarttım gördüğün gibi.
Kızarttık.
İçleri aslında tam olarak pişmedi.
Mühürleme gibi yaptık değil mi? Hızlıca böyle. Hı hı.
Birazcık öyle oldu. Yüksek ateşte hemen cızbız iki tarafında biraz renk alana kadar çevirdim. Burada balık suyum gördüğün gibi hazırdı. Bunu kısık ateşte özellikle yaptım daha bulanık olmasın diye. Üzerinde biriken köpüğü aldım, ayıkladım ki acılık vermesin diye. Ardından buradan yaklaşık 3 kepçe kadar, evet o köpük birazcık acılık verebilir.
O köpük acılık mı veriyor? Bazen balık çorbası yapıyoruz orada da.
Çünkü hani nasıl kan olmaması gerekir ki kırmızı etin içerisinde haşlarken üzerine biriken o kahverengi koyu köpüğü alırsın.
Ha. Şeyi almak gerekiyor.
Balıkta da biraz aynı. Rengi biraz daha beyazımsı sadece o köpüğün.
İşte bunlar çok önemli püf noktaları.
Evet.
Yemeği lezzetli kılan.
Evet, bir yerde önemli. Bunun içerisine lezzetlendirecek daha başka şeyler de ekleyebilirdik. Kereviz sapı, kökü, patates, soğan, sarımsak, başka taze baharatlar.
Evet.
Fakat ben en düz, en sade şeklini yaptım. İçinde tuz yok. Çünkü tuzluluk oranını ayarlayabilirim.
Burada su kaldı. Bunu çorba yapabiliriz değil mi?
Bunu zaten sonrasında çorbaya çevirmeyi planladım ben ekibe. <laughs> Evet vallahi havalar soğudu Cevahir.
Öyle mi? Aa, çok güzel.
Bu çöpe gider mi hiç?
Bol vitaminli.
Aşk olsun. Evet. Her neyse.
Bu derisi de değil mi?
Bu ekstra bir şey.
Kaynadığı zaman bol vitamin olur.
Bu ben sadece bunu göstermek istedim. Yani kafasının kılçıklarını atmayalım. Çok güzel bir köfte yapıyoruz doğru ama buradan çıkan ürünler de tekrardan değerlendirilebiliyor. Bunu israf etmektense tekrardan ben değerlendirmek istedim. Bir de zaten bir sos yapacaktık. Balıklı bir yemek pişiriyoruz. Dolayısıyla bu sosta neden balık suyu kullanmayayım diye düşündüm ve ziyan olacağına balık suyu yaparak sosun içerisine ekledim yaklaşık 3 kepçe kadar.
Hı hı.
Şimdi bu sos biraz bana pütürlü geldi. Ne kadar bu rende de olsa hala biraz pütürlü duruyor.
Pürüzsüz mü olması gerekiyor?
Ben biraz daha pürüzsüz seviyorum bu tarz şeylerde. Böyle şöyle bir blenderdan geçiriyorum.
Hı hı.
Tamamen mükemmel bir pürüzsüzlük istemiyoruz açıkçası.
Evet, yani kirletme, bulaşık çıkarmak istemeyenler varsa bu şekilde.
Yapılabilir ama ben böyle daha güzel buluyorum. Çünkü sonrasında bu sosu da tüketmek isterim ben açıkçası.
Evet, şimdi böyle hızlıca bunu da gösterelim.
Şöyle hafif geçirdik.
Sonra helvaya geçeceğiz.
Hafif şunu geçirdik.
Helva zaten çok pratik bir tatlı olacak, değil mi?
Hop, kenara alıyorum. Aynen öyle. Hemen şurada. Burada kızarttığım yağ var içerisinde. Bu yağı ayırmadım.
Onu atmıyoruz.
Aynen öyle. İçerisine şimdi hemen şu köftelerimi
Normal ayçiçek yağında kızarttık.
Riviera zeytinyağında kızarttım ben.
Ha, o da olabilir.
Kızartmaya uygun bir zeytinyağda.
Hı hı.
Zaten çok fazla da kızartmadım gördüğün gibi.
Hafif oluyor. Hı hı.
Hemen köftelerim içerisine diziyorum. Köfte hala sıcak bu arada.
<laughs>
Şöyle güzelce dizelim.
Sığacak değil mi?
Sıcak sıcak. Ona göre ayarlamıştık.
Ozan şefimiz sığdırır.
Şu bir tanesi hatta ekstra oldu.
Evet.
Ufak birazcık. Evet, ardından üzerine domates sosunu ekliyorum.
Ve üzerine domates sosunu ekliyoruz.
Şöyle güzelce sosa gömülsün.
Oo. Şimdi kısık ateş mi?
Sosun içerisinde yaklaşık bir 20-25 dakika kadar pişecek. Ardından üzerine kıydığımız nane ile beraber servis edeceğiz. Kapağını kapatıyorum.
Kısık ateş mi olacak?
Orta ateşte pişecek. Kısık ateş değil.
Orta ateşte.
Evet. Şunu ben 5-6 aralığına çıkartayım. Şimdi hemen seninle helvaya geçelim.
Evet. Böyle balık tadını alacağız ama aroma gibi alacağız değil mi?
Evet.
O kadar çok içerisinde.
İçerisi çok balık koktu mu ben bunu burada kızartırken? Sen kokuyu alabildin mi?
Yok, hiç kokmadı.
Kokmadı, evet.
Bana gelmedi koku.
Ben de onu dikkat ettim.
Bilmiyorum, gelmiş olanlar belki vardır ekipten.
Şimdi bu nane bizim balığımıza ait, kenarda dursun. Helva için ben sen geldiğinde tavadan alıyordum. Yağsız bir şekilde yapışmaz tavada susamlarımı iyicene kavurdum. Sen yine gelmeden önce çatal yardımıyla birazcık ufalamıştım helvayı.
Hı hı.
Bildiğimiz tahin helvası, sade olanını kullanıyoruz. İçerisine bir miktar süt koymuştum. Geri kalanını bir miktar daha ekleyeceğim.
Sütle açıyoruz biraz değil mi?
Normalde içerisine pekmez, evet süt koydum. Ana maddesi süt zaten bu fırında pişirdiğimiz için çok kurumasını da istemiyoruz. O dışının çıtırlığını, içinin yumuşaklığını sağlayan da bunun bizim sulandırmamız aslında bir yerde.
Hı hı.
Çok az miktar pekmez kullanacağım. Bu tamamen opsiyonel, kullanmak zorunda değilsiniz. Birazcık da limon suyu. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Akışkan bir kıvam olacak. Yaklaşık böyle pankek kıvamına yakın koyulukta bir kıvamı olacak.
Bu helva sadece bize ait bir şey değil mi Ozan şefimiz? Ben Avrupa'da hiç görmedim.
Tabii ki hayır.
Nereye ait? Böyle şeyde var mı? Orta Doğu'da, oralarda var değil mi?
Tabii ki de tahin dediğimiz şey zaten oralarda bol miktarda kullanılıyor biliyorsun.
Oralarda bol miktarda var.
Tabii tabii tabii. Tahin olduğu birçok yerde bu helva türevleri var.
Değil mi? Çok lezzetli bir şey. Bizim bunu tanıtmamız gerekiyor başka ülkelere, Avrupa'ya. O kadar lezzetli ki ben bayılırım. Başladı mı devamı geliyor.
O kadar. Ama kalori de tabii ki de bayağı ciddi bir kalorisi var.
Evet, bayağı kalori.
Şunu güzelce karıştırıyoruz. Bir miktar daha süt ekleyeceğim. Bunu isterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Fakat tahin rondoya ciddi sarıyor. Ben çok sevmiyorum tahin çalışmayı.
Ha, sonra temizlemesi.
Evet evet, böyle bir kabın içerisinde de karıştırıcı telle yapabiliyorsunuz.
Gördüğün gibi tekrardan
Sonrasında evet.
kıvamı açıyoruz. Bunu ardından bir kaba koyacağız. Fansız bir şekilde yaklaşık 200 derecede 20 dakika 25 dakika gibi bir aralıkta pişecek. Üzerinin tamamen kabuk bağlayıp renk almasını istiyoruz. Kontrollü gideceğiz. Bakarız ara sıra. Ona göre çıkartabiliriz.
Evet. Bunun içine farklı şeyler de koyabilir miyiz?
Neredeyse oldu kıvam, evet.
Hani damak tadına göre kakao olsun, fıstık olsun.
Koyabilirsiniz ama ben her zaman simple is the best mantığıyla, evet, en sadesi en güzelidir kafasındayım.
Sade. En geleneksel olanı, en bildiğimiz tarzı bu ama.
Dolayısıyla evet, içerisinde şunları da ekleyeyim. Yaklaşık bir parmak kadar boşluk bırakıyorum.
Şimdi iyi helva bulmak da biraz zor.
Yes, aldım.
Çünkü bazıları çok şekerli oluyor.
Bu helvayı da evde yapabiliriz biliyorsun.
Biliyor, bir keresinde yaptık ya.
Yaptık.
<laughs> Çok da kolaymış. Tahinden yapmıştık. Çok güzeldi.
Yani evet, kolay bence de.
Hı hı.
Şimdi şunu bir güzel. Evet, bunu ardından fırına gidiyor.
Evet, şimdi 200 derecede yaklaşık 20 dakika kalması kafi.
200 derecede. Aynı öyle.
Üzeri kızarana kadar, daha sonrasında ben gelmiş oluyorum zaten.
Kesinlikle öyle. Üzerine en son susamla beraber servis edeceğiz. Hepsi bu.
Ellerine sağlık. Ben şimdi konuğumu çağırıyorum.
Hay hay.
Birazdan görüşmek üzere, mutfakta tadımlar için geleceğiz.
Tamamdır. Görüşürüz.
Evet,
Sizin de elinize sağlık.
Ay, teşekkür ederim.
Ozan şefimizin de ellerinize sağlık.
Sizi izlemek çok keyifliydi bu arada.
<laughs>
Az kalsın atlıyordum masaya, ben de bir şeyler yapacağım diye.
Ya, değil mi?
Vallahi Cevahir, sen de kaptırdın kendini. <laughs>
İçimizdeki çocuk çıkıyor ortaya. <laughs>
Evet, fark ettim. Bugün balık yaptık. Çok güzel böyle domates soslu. Fark ettiyseniz içerisi hiç kokmadı ben bunu yaparken.
Evet, hiç hiç kokmadı.
Hafif bir kızarttık. Çok da lezzetli, balık sevmeyene balığı yedirebilecek bir tarzda reçete bu. Umarım beğenirsiniz. Yanına da çok basit bir fırın helva yaptık. Ben atladım onu sana Cevahir söylemeyi. Normalde direkt bu kabıyla beraber fırına atmıştım. Fakat aslında biraz benmarinin içerisinde fırına atılması gerekiyor ki üzeri çatlamasın diye.
Ha, su mu koymak gerekiyor?
Normalde bazen çatladığı oluyor. Evet, biraz su dolu kabın içerisine koyup pişirmekte fayda var. Gördüğün gibi içerisi kremamsı, üzerini güzel çıtır çıtır kabuk
Aa, evet.
Ay ne güzel olmuş.
bağladı. Umarım beğenmişsindir. İçerisine pekmez koyduğumuz için rengi birazcık böyle ama çok az koydum gerçekten pekmezi.
Koyun.
Çünkü pekmez de ekstradan yanarak daha böyle zararlı hale gelmesini istemiyorum. Sadece azıcık renk ve tat versin diye koymuştum. Hemen kısaca bahsedeyim.
Harika, ellerine sağlık.
Beyaz renkli bir balık kullandık.
Tadına bakabilirsiniz.
Bu mezgit olabilir, levrek olabilir, çipur olabilir ve türevleri olabilir. Bu tarz balıklara benzer balıklar olabilir. Seninle konuştuğumuz gibi panga da olabilir.
Evet.
Bu içerisine soğan, sarımsak, kişniş, maydanoz ve baharatlarla beraber bir köfte harcı hazırladık. İçerisine galeta unu ya da ekmek kırıntısı da koyabilirsiniz. Yumurta da girdi.
Çok güzel.
Evet.
Çok lezzetli gerçekten. Balık tadını zor alıyorsunuz.
Ben balık tadını almıyorum.
Hiç
Evet, öyle bir tarif.
Köfte gibi.
balık tadı yok.
Çocuklar sevmiyorsa balığı yedir.
Bu tepkiyi bekliyordum bu arada. Özellikle söylemedim. Balık sevmeyene yedirecek bir reçete derken bunu kastediyordum. Hakikaten öyle. Balığın tadını çok almıyorsunuz.
Hiç balık tadı yok.
Çok lezzetli bir köfte yiyormuş gibisiniz.
Ve çok lezzetli kesinlikle. Elinize sağlık.
Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok keyifli, yemesi de keyifli bir yemek.
Beğendik gerçekten.
Robotla geçirdik, klasik bir köfte harcı yapıyormuş gibi ele yapışmayacak şekilde gelinceye kadar rondodan incelttik. Ardından hafif yağda birazcık kızarttık. O kızarttığımız yağın üzerine ayrı bir yerde hazırladığımız domates sosunu döktük. Tabii domates sosunu yaparken de içerisinde balıktan artan kılçığı, kafayı ayrı bir yerde kaynatıp balık suyunu lezzetlendirmek istedik domates sosunu.
Hı hı. Böyle elde ettim.
O yüzden size bu kadar çok lezzetli geliyor. Çünkü duru bir suyla yapmadık. Ayrıyetten artan kemiklerden, kılçıklardan bir balık suyu yaptık. Balık suyuyla beraber domates sosu yaptık. Ayrıca domates sosunda da tekrardan pişti. Üzerine de taze nane yapraklarıyla servis ettik. Öteki ise
Ay şimdi bu helva da çok güzel olmuş ya.
Evet, maalesef.
helva da bir miktar sütle beraber çırpıldı. Azıcık bir limon suyu ve pekmez ekledim ben ama isterseniz eklemeyebilirsiniz. Önemli olan bunu pürüzsüz bir
Böyle
Üzerindeki
şekilde
bu hali çok güzel.
tabaka çok çok güzel olmuş özellikle.
beğenmenize çok sevindim.
Bayıldım.
Evet.
Böyle devam, ben bunun hepsini yerim.
Afiyet olsun.
Kaç kişilik bilmiyorum ama devamı geliyor.
Çok pratik, gördüğün gibi rondo bile kullanmadık. Yani o kadar bulaştırmaya gerek yok çünkü çırpma teliyle de yapılıyor gerçekten gördüğün gibi.
Evet.
Pişince zaten ısının etkisiyle birazcık böyle homojenize olabiliyor. Hepsi bu.
Ellerine sağlık, çok güzel.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bu arada mutfak da bir sanat değil mi?
Bayıldık.
Böyle mutfağa da girebiliriz çocuklarımızla.
Kesinlikle.
Orada da sanat aktiviteleri yapabiliriz.
Kesinlikle.
Kurabiye, poğaça, değişik şekiller vererek.
Evet, mesela ben bu arada sosyal medyada çocuklar için sanat videoları çekiyorum. Çocuklar aileleriyle çok rahat etkinlikler yapabilsin evde diye. Mutfak deyince aklıma evde oyun hamuru yapmak geldi. Onun videosunu çekmiştim mesela. Çok rahatlıkla unu, yağı kullanarak çok rahat evde oyun hamurumuzu yapabiliriz.
Oyun hamuru yapabilir. Oyun hamuru yapabilir.
Ben bir şey eklemek istiyorum. Ben de sürekli çocuklarla mutfakta yapılacak tarifler veriyorum, öneriyorum ama fakat mutfaklar tehlikeli yerler aslında. Ciddi derecede hayat kaybı bile yaşanabiliyor mutfaklarda eğer ciddi kazalara sebep olursa.
Çok dikkatli olmak gerekiyor. Ben hamur işleri diyorum.
O yüzden mutlaka güvenliği ön planda tutarak çocuklarla beraber mutfakta bir şey yapmakta fayda var.
Evet.
Evet.
Yani siz bir şeyler pişiriyorken o yanınızda bir şey yapmasın. Yani hiçbir şey
Evet.
Yapmasın.
pişmesin o mutfakta mümkünse eğer siz bir şeyler yapıyorsanız çok
İyi bir hatırlatma.
Evet.
önemli.
Çok önemli.
Kesinlikle.
Çok güzel bir noktaya da değinmiş oldun. Ozan şefimiz, ellerine sağlık.
Rica ederim.
Çok güzeldi yine tariflerimiz.
Tekrardan afiyet olsun.
Çok lezzetliydi.